Evet, bugün 3 puan güzel bir futbolla geldi ve 20 puana ulaştık. Maçla ilgili neler söylersiniz?
Vallahi zorlu bir maçtı ama sonuçta 3 puan almasını bildik. Bütün taraftar grubumuz bugün çok güçlüydü. Bir son maçımız var. İnşallah orada da 3 puan alıp bu ligi üstlerde tamamlayıp ikinci yarıda daha üstlere oynayacağız.
Başkanım, özellikle devre arasında transfer durumu var mı? Öyle bir ihtiyacınız var mı? Yani özellikle playoff oynamak anlamında.
Playoff oynamak anlamında evet, bazı alanlarda takviyeler olacaktır.
Evet. Bugün oynanan oyundan, futboldan memnun musunuz?
İkinci yarı evet. İkinci yarı güzel futbol oynadık. Birinci yarı biraz eksiklerimiz vardı. Takım kadromuzda biliyorsunuz bir sürü sakatlarımız vardı. Ama ikinci yarı daha güzel bir futbolla 3 puan almasını bildik.
Evet başkanım. İkinci yarı daha takımı güçlendireceğiz, değil mi?
Evet, ikinci yarı takım daha çok güçlenecektir.
Hangi mevkilerde düşünüyorsunuz başkan?
Şimdi onu daha bu hafta oturup hocalarla bir rapor alıp rapor doğrultusunda net kararı vereceğiz. Şu anda biz ne desek yanlış olur. Biraz daha erken olur ama hocadan aldığımız rapor doğrultusunda biz gereken yerleri takviyeler yapacağız.
Peki, başarılar diliyoruz başkanım.
Teşekkürler arkadaşlar.